Gülcan'ı bildiremedim, Gülcan'ı bildiremedim, kötülüğü sildiremedim. Bak öl, bak bunu öldüremedim, diriliyor arkadaşım, diriliyor arkadaşım. Telli oğlum der ki koruk, dedeler giyermiş çarık, dedeler giyermiş çarık. Ben bir pendir bu da tuluk, çırılıyor arkadaşım. Gülcanıyım böyle olsun, Gülcanıyım böyle olsun, gönüllere huzur dolsun. Kötü günler böyle olsun, geriliyor arkadaşım, geriliyor arkadaşım. Çok sağ olun hocam. Çaya deli gönül çaya, uzak yollar olur yaya, uzak yollar olur yaya. Bugün baksam Bakırköy'e veriliyor.